Tamam mıyız? Şimdi hafıza teknikleriyle İngilizce kelime öğreneceğiz. Bunlar ilk örnek olarak gösteriyorum. Mesela. Şimdi burada bir koyun var. Koyun öncelikle şöyle diyelim. Koyun ne yer? Saman yer. S harfini büyük harfle gösteriyoruz ve samanı yazıyoruz. Ne zaman yer? Hep saman yer. Şurada yazıyor zaten. Hep saman yer. Koyunun İngilizcesi sheep demek arkadaşlar. Zaten şurada görüyorsunuz S harfi ve hep'ten oluşuyor. Bu da bize saman ve hep'ten aklımıza gelecektir zaten. Şuraya baktığımızda mesela kelebeği görüyoruz. Kelebeğin İngilizcesini hatırlayabilmeniz için şöyle bir senaryo kurabiliriz. Şuranın bir süt kazanı olduğunu düşünün. Bir kelebeğin süt kazanına düştüğünü düşünelim. Buraya düşen bir kelebek büyük ihtimalle ya ölmüştür ya da ölmek üzeredir. Bunu bir file yardımıyla buradan alacağız mesela. Batır fileyi, kurtar kelebeği. Butterfly. Kelebek, butterfly demek. Şurayı kelimeleri bölerseniz butterfly rahatlıkla aklınıza tutabilirsiniz. Şimdi burada inek. İnek İngilizce'de cow demek. Cow demek. Bunu şu şekilde şifreleyebiliriz. Şu W harfini ineğin boynuzları şeklinde şuraya koyarız. C harfini kafatası gibi şurada gördüğünüz gibi kafatası gibi yerleştiririz. O harfini de yüzü olarak yerleştirirsek cow kelimesini bu şekilde elde ederiz. Ne kadar oldu?